Merhaba, bugün sizlerle Yalvaç'ın Yukarıkaşıkara Köyü'ne uzanıyoruz. Dün orada tatsız bir olay yaşandı. Elimizdeki kaynak yalvacfm.com'dan bir haber. Bu habere birazdan yakından bakacağız, ne olmuş ne bitmiş anlamaya çalışacağız. Olay dün öğleden sonra başlıyor, saat böyle 2.30 falan. İsmail Mert isimli bir vatandaşın evinde nedeni henüz anlaşılamayan bir yangın çıkıyor. Düşünün yani sakin bir köy ortamı, öğleden sonrası ve birden dumanlar yükseliyor.
Evet, o ilk anlar, o panik havası. Köylüler tabii hemen fark ediyor durumu.
Aynen, fark edip hemen itfaiyeye haber veriyorlar. Haberde de köy halkının yaşadığı korku ve panik anlatılıyor zaten.
Tabii ilk tepki çok önemli burada. Dumanı görüp hemen 112'yi aramak şart. Ama şey de çok ilginç haberde geçen detay, itfaiye yoldayken köylüler boş durmamış.
Evet, kendi imkanlarıyla hemen müdahale etmeye başlamışlar. Ellerinden ne geliyorsa.
İşte bu, hani küçük yerlerde gördüğümüz o ilk refleks, o komşuluk dayanışması, belki de yangının daha da büyümesini en azından ilk başta yavaşlatan şey bu oldu. Kim bilir?
Kesinlikle. Tam bir ortak çaba durumu söz konusu olmuş. Yalvaç itfaiyesi ekipleri köye vardığında.
Karşılarında sadece alevlerle değil, onlarla beraber mücadele eden insanlarla karşılaşıyorlar.
Aynen öyle. Ve bu sayede yani hem itfaiyenin profesyonelliği hem de köylülerin o anki çabasıyla yangının başka evlere sıçraması önlenmiş, kontrol altına alınmış alevler. İşte bu dayanışma hakikaten etkileyici.
Bir de işin yani en sevindirici tarafı, yangın sırasında evde kimse yokmuş.
Evet, bu çok büyük şans.
Kesinlikle. Haberde de bu vurgulanıyor. Olası bir facianın önüne geçilmiş böylece. Can kaybı yok, yaralanan yok. Bu her zaman en büyük teselli.
Tabii cana gelmesin de ama evin durumu da ortada. Ciddi hasar görmüş, kullanılamaz hale gelmiş.
Maalesef öyle. Maddi hasar boyutu da önemli tabii. Yani o aile için, İsmail Mert ve ailesi için durum şimdi çok zor.
Evet, şimdi yetkililer işin o kısmında. Yangın neden çıktığı, bunu araştırıyorlar. Bu belirsizlik de habere göre köyde bir üzüntüye, bir tedirginliğe yol açmış doğal olarak.
E tabii neden oldu sorusu havada kalınca ister istemez bir huzursuzluk olur. İnsan merak eder, bir ihmal mi var, başka bir şey mi var diye.
Tam da öyle. Yani olayı özetlersek ani bir yangın, çok hızlı bir topluluk tepkisi, itfaiyenin müdahalesi.
Can kaybının önlenmesi büyük şans ama ciddi bir maddi hasar ve nedeni henüz bilinmeyen bir olay var ortada.
Evet.
Bu durum özellikle böyle küçük yerleşim birimlerinde beklenmedik olaylara karşı hazırlıklı olmanın ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Bir de o ilk anda komşuların, yani topluluğun kendi içindeki bağlarının ne kadar hayati olduğunu.
Çok doğru. O ilk müdahale, o dayanışma.
Ama tabii bir yandan da evini kaybeden kişi için o belirsizlik, o zorlu süreç, o da işin diğer boyutu.
Peki Tüm bunlara bakınca sizin için bu olaydan çıkarılacak en temel ders ne olabilir? Ya da şöyle sorayım, bu tür durumlarda bir topluluğun kendi kendine yetebilmesi, organize olabilmesi nereye kadar mümkün?
Güzel soru. Yani o ilk refleks, o ilk müdahale çok değerli ama profesyonel yardımın yerini tutmaz tabii ki.
Elbette.
Belki de üzerinde düşünmemiz gereken şey bu denge. Yani topluluğun kendi gücüyle dışarıdan gelen organize yardım arasındaki o ilişki. Nerede başlıyor, nerede bitiyor? Bu tür acil durumlara karşı ne kadar hazırlıklıyız aslında? Hem birey olarak hem toplum olarak. Belki biraz bu sorulara kafa yormak lazım.